Merhaba arkadaşlar, bisiklet fiyatları serisinin ikincisi olan Salcano marka bisikletlerin değerlendirmesini yapıyoruz. Bu videoda tekrardan 10-15 bin TL bandındaki bisikletleri değerlendirmeye aldım. Ancak bu video biraz daha detaylı olacak. Çünkü bu fiyat bandında Salcano'da fazlasıyla ürün bulunuyor. Umarım güzel bir video olur. Keyifli izlemeler. 26 jant grubundaki bisikletler kategorisinde birinci bisikletimiz NG Team 200, ikinci bisikletimiz NG Team Lady 200, üçüncü bisikletimiz NG Team 300, dördüncü bisikletimiz NG Team Lady 300, beşinci bisikletimiz NG 750 V fren, altıncı bisikletimiz NG 750 hidrolik disk fren, yedinci bisikletimiz NG 950, sekizinci bisikletimiz NG 950 hidrolik disk fren, dokuzuncu bisikletimiz Lion hidrolik disk fren, 10. bisikletimiz ise Lion mekanik disk fren. Bu bisikletlerde bana kalırsa alınacak olan Lion hidrolik disk fren ve NG 950 hidrolik disk frenli bisikletlerdir. NG 750 ile arasındaki fiyat farkı nereden baksan 3500-4000 TL arası. Mantıklı olmak gerekirse aralarında hiçbir fark yok. Bu fiyat farkı neden var anlamış değilim. Tercihiniz bana kalırsa bu yönde olsun derim. Şimdi ise yine dağ bisikletlerinden 27.5 jant olan bisikletlere devam edelim. İlk sırada NG Team 200 V fren, ikinci sırada NG Team 300 mekanik disk fren, üçüncü sırada NG Team 300 V fren, dördüncü sırada Astro, beşinci sırada NG 950 hidrolik disk fren, altıncı sırada Lion hidrolik disk fren, yedinci sırada Lion mekanik disk fren. Burada ise şöyle bir fark var. NG950 ve Lion hidrolik diskli bisikletler 12.000 TL bandında turne set ile bizleri karşılıyor. Ancak Astro bir tık aktarıcıda Altus'a ve vites oranı diğerlerinde 21 iken Astro'da 24 olarak bize 3000 TL'lik fiyat farkı ile karşılıyor. Ben bu 3 bisikleti de alınabilecek kategorisine sokuyorum. Bu aradaki 3000 TL'yi verip vermemek size kalmış bir durum. Sırada 29 jant grubundaki bisikletler var. İlk sırada NG Team 200 V fren, ikinci sırada NG Team 300 mekanik disk fren, üçüncü sırada Astro hidrolik disk, dördüncü sırada Lion hidrolik disk, beşinci sırada Lion V fren. Burada da tekrardan Astro ve Lion bisikletlerini diğerlerine nazaran alınabilecek konuma sokuyorum. Ancak Astro'da Altus setinin kullanıldığını ve 24 vites olduğunu unutmayın. Sırada ise şehir bisikletlerimiz yer alıyor. Bu bisikletlerin ismi biraz garip. Şimdi söylerim söyleyemem. En iyisi ekrana dördünü de vereyim. Size tercihimin Sarajevo bisikletinden yana olduğunu söyleyeyim. Çünkü aralarında bir fark yok. Sadece donanım, şekli ve fiyatından dolayı bu bisikleti tercih ettim. Evet, videonun son bölümünde ise katlanır bisikletlere yer vermek istedim. Son zamanlarda kalabalık şehirlerde, otobüste, araçta kolaylıkla taşıyıp ulaşım ihtiyacını gidermek isteyenler için tercih edilen bir bisiklet.
Yer sıkıntısı olanlar için de güzel bir çözüm olan bu bisikletlerde sırasıyla Salcano 50, 6 vites, 120 mekanik disk, 21 vites, 120 V fren, 200 V fren, 7 vites. Evet, burada da vites ve fren kalitesi olarak Salcano 120 mekanik diskli olanı diğerlerine nazaran alınabilir duruyor. Fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoda size tercih ettiğim bisikletleri göstermiş oldum. Farklı görüşleriniz varsa yorumlarda konuşabiliriz, tartışabiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.